Ein urlang, ein langweiliges Lied gesungen.
Ne anlatıyorsun Azra?
Ne?
Ne anlatıyorsun? Krejini mi?
Evet, yani böyle bir şey.
Nereye gidiyoruz biz çocuklar? Selam verin bir, merhaba deyin.
Merhaba.
O bana gitmiyoruz, sadece yukarı çıkacağız. O yüzden yukarı çıkmak için asansör kullanıyoruz. Şöyle. Evet arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok stresli bir gün yaşadım. Çocukları şimdi böyle bir hani etkinliğe götürüyorum. Neyse şu asansöre binelim, sonra konuşuruz.
Also gemacht hat,
Tekrardan selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Ee, çocukları bir etkinliğe getirdim şimdi. Bakalım polis arabasını inceleyebilecekleri, polisin arabasının için oturabilecekleri bir yer. Gidip gelmemeyi çok düşündüm ama Yiğit'i, Yiğit için gelmeye karar verdim.
Ist der, sollte der Polizeiwagen hier irgendwo sein?
Çünkü yani şurada bir yerde olması lazım. Daha belki ikide gelecektir. Saat ikide başlıyor, sekiz dakika var. Ben de acele, alelacele hazırlandım çünkü hiç zamanım yoktu. Evde temizlikle uğraşıyordum arkadaşlar. Nasıl çıktığımı ben de anlamadım. Gerçekten bir böyle hemen hemen çıkmaya karar verdim. Şöyle hemen üstüme bir elbise geçirdim. Ay yoruldum gerçekten de. Aslında burada olması lazım. Saat ikide. İnşallah gelir. Çünkü saat yedi dakika var ve hiçbir şey yok, görünmüyor yani şu anda.
Ich glaube, dieser Park wurde neu gebaut.
Çok merak ediyorum.
Oder nicht? Ja, da haben sie etwas weggebaut.
Gelecek mi? Bekleyenler var galiba ama bakalım şansımıza. İnşallah gelirler. Saat ikide güya polis arabası gelecekmiş. Ve aa, burada gösteri yapılacakmış polis arabasıyla. Ama emin değilim şu anda, bakalım hiçbir şey yok gibi. Ay arı kondu. Ay iyi çarpkandı. Ay çocuğun boğazına arı kondu. Sonra şapkasına kondu. Arılar bu sene çok agresif arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, biz böyle geldik, bekliyoruz şimdi park alanında.
Oh mein Gott, die Kindergärten.
Böyle park yeri. Azra'nın ve Yiğit'in eski kreşi de burada. Böyle yani şimdi bekliyoruz. İnşallah gelirse sizin için çekim yapacağım.
Können wir, können wir ganz kurz eine Runde machen?
Bakalım. Size de çekerim eğer gelirse şansımıza. Kimse yok gibi ama tuhaf.
Aber warum hast du
Arkadaşlar yanlış yerde bekliyormuşuz. Şansa buraya gelmiş. Bakın çocuklar zaten inceliyor. Şöyle polis arabaları var. Böyle içine bakıp inceleyebilecekler. Şimdi Yiğit de heyecanlı heyecanlı yürüyor bakalım. Çok merak ettim. Baksın incelesin biraz. Saat ikide başlayacak. Birkaç dakikası daha var. Böyle. Oğluş baksın içine binsin değil mi? He? Merak ediyor musun?
Du hast nicht gesagt.
Yiğit, heyecanlı mısın? Bakın arkadaşlar. <laughs> Köpeği de var. Çok çekemedim. Şöyle bir de alkol testi yaptı Yiğit. Ama çok beceremedi değil mi Yiğit? Çok nefes veremedi. Şu tarafta e, köpeği sevdik. Hiç de çekemedim. Burada da görüyorsunuz çocuklar bekliyor zaten. Polis arabasına binebildi Yiğit değil mi? Ama dediğim gibi çok çocuk olduğu için ve polisleri de çekmek istemediğim için memurlara. O yüzden de e, çekmedim yani. Şimdi villaya uğrayacağız. Bu vlogu yarın devam ettiririm. Çünkü bugün e, eve gideceğim. Daha temizliğimi devam yapacağım. Şimdi villadan bir ekmek alacağız akşam yemeği için. Bugün şnitzel yapacağım. Hazırladım zaten. Oradan alacaklarımızı alıp eve gidelim.
Anne, ich habe schon ein bisschen Hunger.
Hı. Tamam, evde yapalım, tamam mı?
Mhm.
Böyle arkadaşlar. Güzel miydi Yiğit? Beğendin mi? Ha?
Evet.
Sen? <laughs> Ama köpek güzeldi değil mi?
Yani
Köpekler çok güzel arkadaşlar. Nasıl güzel eğitmişler. Gerçekten de çok güzel eğitmişler. Bir şeyler veriyorlar orada da.
aber du, aber du bist umsonst, glaube ich.
Ha bak orada ke- keşke onu da yapsaydınız.
Was?
Eline bir şey takıyor. Köpek herhalde eline, eline şey yapacak.
Ah.
Ah, Yiğit. Die haben was angezogen auf die Hand, die Kinder. Oder haben sie es nur probiert? Ich glaube nicht, dass sie es mit Hund machen dürfen. Herhalde ellerine böyle bir şey taktılar. Ama şey yapamazlar.
Also so dicke Handschuhe?
Genau. Yiğit'in bayağı hoşuna gitti değil mi Yiğit?
Mhm.
Yiğit seviyor çünkü öyle şeyleri.
Haben wir noch Zwiebel zu Hause?
Ja, haben wir. Hı hı.
Weil vielleicht esse ich die zu Hause noch in Semmel, dann ich gemacht.
Tamam. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Birazcık çocuklar da iyi, iyi geldi. Değişiklik oldu. Villaya uğrayalım. Alacaklarımızı alıp eve gidelim. Neler varmış belki değişik bir şey bulurum. Size de çekerim alacaklarımdan.
Okay, was kann ich zu Hause so essen?
Yeni bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çocuklarla yeni bir aktivite yapıyoruz.
Hoş geldiniz.
Aa, gideceğimiz yer aa, böyle çocukların böyle aktivite yapabileceği bir yer, alışveriş merkezi. Oraya götürüyorum şimdi Azra ile Yiğit'i, buradalar. Hem de biraz dolaşacağız. Evde yemeğimi yaptım. Bugün lazanya yaptım arkadaşlar. Aa, ve salata yaptım. Hazırladım, çıktım. Ben de hazırlandım böyle bugün. Giyindim.
Anam.
Üzerime şu Temu'daki vesteği aldım. Böyle ayakkabılarım. Şimdi otobüs geldi. Geliyor daha doğrusu. Binip gideceğiz. Evet. Hadi bize iyi yolculuklar. Evet canlar. Şimdi çocukları bıraktım oyun yerine. Onlar orada eğleniyor. Bir saat, bir buçuk saat bir şeyler yapacaklar. Biraz Milla'ya bakacağım. Dolaşacağım. Turgut tuvalete banyoyu koku almamı istedi. Siz de bana eşlik edin, beraber gezelim.
Evet, şimdi Müller'e girdim. Size bir parfüm göstereceğim arkadaşlar. Evet şu. Bakın şu parfüm. Almanız gerekiyor mutlaka. Çok güzel kokuyor. Fiyatı da sekiz elli ve çok kalıcı. Yeni çıkmış Larive'in. Mutlaka deneyin derim size. Benden size bir tavsiye olsun. Larive'in kokuları zaten biliyorsunuz dupları. Mesela bu Dior Poison'un taklidi. Şey ne diyorlar? Mü, müdavimi mi? <laughs> Bu da aa, Alien'in müdavimi. Yani deneyebilirsiniz. Çok güzel kokuları gelmiş. Ben çok beğendim. Şunu özellikle tavsiye ediyorum. Çok güzel kokuyor. Hatta dün sıktım. Çocuklar sordu bana, anne ne güzel kokuyor parfümün diye. Buradan geçerken onu da size göstermek istedim. Larive'in bayağı şeyleri çıktı yani. Gerçekten çok güzel. Tavsiye ediyorum. Evet, şimdi ben banyo ve tuvalet kokusuna bakacaktım ve Turgut bana onları almamı istedi. Bakalım burada uygun mu yoksa D M'e bakacağım bir. Orada mı daha uygun diye. Bir de şöyle biraz gezine, gezinelim. Çocukları da bir yere bırakıp gitmek hiç içime sinmiyor benim. Genelde başlarında bekliyorum. Ama içeri girdiler, göremiyorum zaten. O yüzden dedim biraz dolaşayım. Kadına da tembih ettim. Bırakmayın. Ben gelene kadar zaten Azra var Allah'tan. Aa, şey yapmaz. Kokular nerede? Banyo kokuları nerede? Onları arıyorum arkadaşlar. Şu önde bir yerde olması lazım. Allah Allah. Kokuları neden bulamıyorum? Heh, buradaymış bakın. Şöyle var. dokuz kırk beşe de. Bir de D M'e mi baksam acaba? Orada daha mı ucuzdur? Evet, bir de D M'e bakmaya karar verdim. Eğer orada daha ucuzsa diye. Ondan sonra alayım. D M'de zaten şu önde. Oraya doğru yürüyorum. Bakın yere ne yapmışlar. Böyle şah oynayabiliyorsunuz. Ne güzel değil mi? Burası Huma Eleven arkadaşlar. on birinci Viyana'da. Güzel alışveriş yeri, yani alışveriş merkezi. Bakalım. Evet, boşuna gelmişim. Burada da aynı fiyat. O yüzden bunlardan alacağım. Ama Turgut hangilerini istiyor bir sorayım. Şunlar da çok güzel arkadaşlar. Evi, evi mis gibi kokutuyor böyle. Febrez'in. Ben bunları alıyorum tuvalete devamlı. Böyle sıkmalık hemen. Ama Turgut onlardan da hep takmamı istiyor. O yüzden o, o da koku meraklısı benim gibi. Bu da yeni. Ya eskiymiş bunlar. bir kırk beşe düşmüş bakın. Şimdi artık şey zamanı geliyor ya.
Havalar soğuyunca bizim için mum demek. Turgut'un mum hastalığı var biliyorsunuz. Zaten başlar yakında. Havalar soğudu mu mum yakmaya başlarız. Neyse, Turgut'un aramasını bekliyorum. O arada ben burada dolanayım. Ne varmış? Yenilikler var mı? Bayağıdır da gelmiyorum. Şöyle saç şeylerinden başlayalım. Bakın burada da var, yeni çıkmış. Saçlarınızı yapıştırmanız için. Ben e, şeyin yok, Temu'dan almıştım bir tane. Onu beğenmedim. Çok iz bırakıyor saçta. Ama bu nasıl acaba bilmiyorum. Bu da bırakıyor mudur? Deneyenleriniz var mı arkadaşlar? Bana bir söyleyin. Çok e, Temu'daki çok böyle wax'ı, yani içindeki beyaz şeyi saçınızı çok belli ediyordu. İğrenç bir görüntü. Ama bunu şimdi alsam mı almasam mı bilemedim. Siz deneyenleriniz varsa yazın bana, nasıl belli oluyor mu saçta? Curls Rock. Bakın bu da çok iyi diye duydum. Ama fiyatı on beş euro. Bu böyle saçlarınızı, e, kıvırcıklarınızı belirginleştirmek için çok güzel bir şeymiş. Bunu da bir kere duymuştum bir YouTuber'dan galiba. Bu da yeni çıkmış herhalde. beş euro. After Party. Çok güzel şeyler çıkmış. Aha arkadaşlar. Bu da var, bakın görüyor musunuz? Bunlar da yeni çıkmış. Size söyleyeyim mi? Keratinimi evde yaptım. Hatta buradan açıklaması gelsin. Ben şunu aldım arkadaşlar. on beş doksana. Ee, ve iki ay yok pardon on iki hafta e, düzleştiriyor. Yapmasını birinizin, birisinin yapmasını tavsiye ederim. Ben de Belinay yapmıştım ve çok memnunum arkadaşlar. Ama maalesef saçınız ıslak halde biraz pis kokuyor. O yüzden başka bir marka buldum. Onda da öyle mi bilmiyorum. Bu da yenisiymiş, yeni çıkmış. Bunu da merak ediyorum. Bu nasıl acaba? Tek rahatsız edici yönü saçlarınız ıslakken çok pis kokuyor. Ama kuruyken kokmuyor. Sadece ıslakken pis kokuyor. O yüzden başka bir markayı daha deneyeceğim. Belki onda kokusu olmaz o kadar. Ama kokusuna rağmen yani saçlarım o kadar güzel oldu ki anlatamam size. Mutlaka deneyin ama kokusunu yani şimdiden söylüyorum, pis kokuyor. Ama ben bir kere de kuaförde yaptırmıştım yüz seksen euroya. O da öyle kokuyordu. Maalesef galiba bunda şey var, yani mecbur olan bir mecburi bir şey var içinde. Koku yapıyor yani, böyle pis bir koku maalesef. Onu da söyleyeyim. Neyse, Turgut arıyor. Evet, bunu deneyelim dedi. Bunu alacağım şimdi. Bakın şu, şu jöleler de çok e, ünlü. Çok iyiymiş bilmiyorum jöle kullananlar için. Ben kullanmıyorum. Bir de şu gelmiş yeni, bakın. Balea Glossy Long Wave Spray. Glättet die Haarstruktur. Unterseitiges Finish diyor. Ay şimdi bunu alasım geldi benim.
Mit Rizinusöl. Rizinus yağı varmış içinde arkadaşlar. Fiyatı da üç yirmi beş. Bunu deneyelim bence. Güzel bir şeye benziyor. Yeni gelmiş. Bir de şuna bakacaktım ben. Bakın arkadaşlar. Şu da aa, bu bunun gibi değil. on iki hafta değil. Bu dört hafta tutuyormuş. Ama bunun yapılışına bakacağım hemen sizler için. Bu neymiş bilmiyorum. Bu herhalde daha kolay bir şey ki dört hafta tutuyor. Neyse ben bunu bir inceleyeyim. Ondan sonra size farkını anlatayım. Ben size şimdi farkını anlatıyorum. Bunu yapıyorsunuz, on iki hafta tutuyor. Ama bunun işlemi bayağı uzun sürüyor. Ben bunu yapmıştım işte, biliyorsunuz şunu. Bunu önce bir sürüyorsunuz, sonra Glätteisen'in üzerinden geçiyorsunuz. Bu ekspres, üzerinde de yazıyor zaten çok çabuk diye. Bunu e, sürüyorsunuz, sonra normal saçınıza bekletiyorsunuz. on beş yirmi dakika sonra yıkıyorsunuz, sonra da düzleştiriyorsunuz. Bunun işlemi daha basit. Bu biraz daha zor. Bunu yalnız başınıza yapabilirsiniz ama dört hafta tutuyor. Bunu birisi yapması lazım kafanıza. Ben Belinay'a yaptırdım ve süper sonuç aldım ama bunu da denemek istiyorum. O yüzden bunu alacağım. Birkaç hafta sonra bunu deneyeceğim. Hani aslında benimkisi bayağı bir gider şimdi. Daha sonra mı alsam? Ya da alayım bir tane evde bulunsun. Ondan sonra da bunu denemek istiyorum. Yani saçlarım o kadar güzel oldu. Kıvırcık saçınız varsa arkadaşlar bunları deneyin. Bu dediğim gibi on iki hafta tutuyor ama pis bir kokusu var. Bunun kokusunu henüz bilmiyorum. Amazon'da bir marka daha gördüm. Şoko Koko mu öyle bir şeydi. Onu da deneyeceğim. Artık sürekli böyle yapacağım saçımı. Çünkü çok iyi geliyor. Ve kimyasal bir madde yok yani. Aa, öyle kötü bir şeyler yok içinde. Saçınızı mahvetmiyor. Sadece saçınızın boyasının rengini açıyor. Aa, ona hazırlıklı olun. Benimkisi beni rahatsız edici değildi. O yüzden hani gördüğünüz gibi zaten resimlerde de durun göstereyim kendime. Yani benimkisi de böyle bakın bir iki ton açıldı ama beni rahatsız etmiyor. Hatta tam tersi hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da alıp deneyeceğim. Bakalım nasıl. Ee, size bunun da sonucunu veririm. Artık denediğim e, hangisi daha iyiyse onu en sonuna ona karar vereceğim. Şimdi bir iki deniyorum. Dediğim gibi daha yeni yaptım. Bir hafta oldu. Kokusu dışında bunda beni bir şey rahatsız etmiyor. Ama bunun kokusu var mı onu bilmiyorum. Ve bu daha çabuk oluyor. Bunu yalnız başıma da yapabilirim. Yani benim şimdi okulu falan stresi olacak. Zor olur bana onu yapması. Çünkü üç saat falan sürüyor yapımı. Ama gerçekten çok güzel, sağlıklı ve düz saçlarınız oluyor. Kıvırcık saçlarınız varsa mutlaka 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 hayat kurtarıcı bir şey yapın arkadaşlar. Ama pis kokusuna, yani ıslakken saçlarınızın pis kokmasına razı geleceksiniz. O da böyle birkaç hafta sürüyor o kokunun gitmesi. İşi, hiçbir şey işe yaramıyor yani. Hangi şampuan denerseniz deneyin. Birkaç hafta artık o kokuya dayanacaksınız. Bunun kokusunu bilmiyorum. Bu daha hızlı dediğim gibi ama sadece dört hafta tutuyor.
Bir de Amazon'da bir marka gördüm. Onu da deneyeceğim bundan sonra. Artık hangisi en iyisi ise size söylerim. Ama tabii ki e, daha sürer yani birkaç ay en iyisini karar vermem ve bulmam. Burada güzel şeyler gelmiş. Onları da göstereyim size D M'de. Hadi bakalım. Sanki arkamdan atlı kovalıyor. Çok hızlı konuşmuşum. Onu fark ediyorum. Burada da böyle şeyler gelmiş. Bazı D M'lerde oluyor bunlar. Büyük D M'lerde. Böyle bakın. Çok güzel. Başka ne varmış bakayım şu tarafa. Yeni gelen ürünler de oluyor bazen böyle. Evet. Kedi maması. Bir de şu çamaşır yerini dolaşayım. Sonra biraz makyaj malzemesine bakayım. Sonra bir de gidip çocuklara bakayım yine. Belki çıkmışlardır hani o konuşmaya bakacaklardır. En azından annem bizi bıraktı sanmasınlar. <laughs> Evet. Bir de bazı D M'lerde şey varmış ama burada yok galiba. Fıstık, çam fıstığı ezmesi, onu bulamıyorum. Yok, burada yok mesela. Ben nereden aldım geçen? Ha, S C S'ten bir tane fıstık ezmesi aldım. Çam fıstık ezmesi. Evet, bunları bir alayım buradan. Şöyle bir taraklara da bakayım. Değişik bir şey var mı gözüme hoş gelen? Hmm. Mm-mm. Bunun aslında acelesi yok. Benimkisi şu anda on iki hafta tutacak ama kalmazsa diye bir tane alıyorum. Evde bulunsun. Eğer baktım artık düzlüğü gitmeye başlıyor, hemen bunu yaparım arkadaşlar. Burada da duş geller, şampuanlar, yeni bir şey gelmiş mi diye bakıyorum şöyle göz üstü, göz üstü. Çabuk çabuk. Bu da yeni gelmiş herhalde. Güzel bir şeye benziyor ama bilmiyorum. Bir de makyaj şeylerine bakıyorum. Burada tırnak ojeleri var. Biz eve geldik. Aldıklarımız, yani zaten çekmiştim aldıklarım galiba. Hepsini çekmedim. Sonra Müller'e bir daha uğradık. Ama hepsini size böyle videolar yaparak, anlatarak göstermek istiyorum aldıklarımı. Zaten videolarımda görürsünüz uygulayarak yaptığım şeyleri. Bayağı bir şey aldım. Onları uygulayarak göstermeyi düşünüyorum. İnşallah vakit bulurum. Böyle yani canlar. Şimdi eve geldik. Turgut'a hemen yemek hazırladım. Lazanya yapmıştım. Ben çocuklarla dışarıda bir şeyler atıştırdım. Ee, böyle şimdi Turgut duşa girdi. Ben de hemen üzerimi değiştirip biraz dinleneceğim. Yoruldum bayağı bugün. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşçakalın.